Boş ver Ayaz. Benim için artık Mustafa diye biri yok. Benim için de Özgür diye biri yok. Hadi Ayaz, gidelim Ayaz.
Şey, ben...
Ha? Vay, demek öyle ha teyzeoğlu. Alacağın olsun.
Ama kimlere güvenmişim ben ya? Tamam Ayaz. Senin de gerçek yüzün çıktı ortaya. Ama ya.
Boş ver Ayaz. Benim için artık Mustafa diye biri yok. Benim için de Özgür diye biri yok. Hadi Ayaz, gidelim Ayaz.
Şey, ben...
Ha? Vay, demek öyle ha teyzeoğlu. Alacağın olsun.
Ama kimlere güvenmişim ben ya? Tamam Ayaz. Senin de gerçek yüzün çıktı ortaya. Ama ya.
Boş ver Ayaz. Benim için artık Mustafa diye biri yok. Benim için de Özgür diye biri yok. Hadi Ayaz, gidelim Ayaz.
Şey, ben...
Ha? Vay, demek öyle ha teyzeoğlu. Alacağın olsun.
Ama kimlere güvenmişim ben ya? Tamam Ayaz. Senin de gerçek yüzün çıktı ortaya. Ama ya.